Merhaba değerli dostlar. Hepiniz kanalımıza ve yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bir arkadaşınızın isteği üzerine bu video çekilmiş bulunmaktadır. Zaten bütün öğrencilerin istediği konu, yani istediği sorun, istediği problem. Yani bu problemi çözersek aslında halletmiş oluyoruz. Yeni nesil matematik nasıl halledilir? Ne kadar zor bir soru. Ben bile şu an açıklamakta zorlanacağım. Ama inşallah bu videodan sonra aydınlanmış bir şekilde çıkıp benim verdiğim taktiklerle inşallah yapamadığın soruları yapabileceksin. Ben burada arkadaşlar konu anlatmayacağım. Önemli taktikler vermeye çalışacağım. Bu taktikleri de kavradığınız zaman aslında artık yeni nesil matematiği bir şekilde halletmiş olacaksınız. O zaman ilk 12 konuyla başlayalım. Şöyle bütün ilk 12 konuyu arkadaşlar yazdım. Problemler var. Sonra diğer konular işte buraya yazdım. Şimdi ilk başta hadi Bismillahirrahmanirrahim başlayalım artık. Temel kavramlar. Hocam ben temel kavramları biliyorum. Konuyu bitirdim. Fakat soruya gelince, yeni nesil bir soruya gelince yapamıyorum. Şimdi temel kavramlarda değerli arkadaşlar ne yapacağız? Bakın arkadaşlar, temel kavramlar. Normalde nasıl soruyorlar? Normalde yazıyorum. Şimdi. Yani bu işin normali kalmadı artık da. Normalde nasıldı, şimdi nasıl? Eskiden yani normalde dedim. Normalde şöyleydi. Mesela sana bir tane temel kavram örneği vereceğim. A çarpı B diyor ki sana A çarpı B 8 ise A artı B'nin alabileceği en büyük değer diyor. Alabileceği en büyük değer. Bunun cevabı nedir? A çarpı B 8 ise A artı B'nin alabileceği en büyük değer nedir? Birbirinden ne kadar uzaksa mıydı? Şimdi arkadaşlar çarpma verilirse Ne yapıyoruz? Çarpma verilirse bakın arkadaşlar, birbirine daha yakın olunca mı daha uzak olunca mı? Bakalım. 1'e 8, 2'ye 4, 4'e 2, 8'e 1. Hangisinde daha büyük çıktı? 1'e 8. Yani birbirinden daha uzak olunca daha büyük çıkıyordu. O zaman A artı B'nin alabileceği en büyük değer nedir? 9'dur. Bize neyi sordu? A çarpı B eşittir 8 ise A artı B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır dedi. Bize 8 ile 1 topladık 9. Peki böyle sormuyorlar artık bunu. Bunu nasıl soruyorlar şimdi? Şimdi adam şöyle bir şey veriyor. Bakın. Diyor ki tamamen arkadaşlar bakın. Tamamen kafamdan uyduruyorum yani. Bakın. Tamamen kafamdan sallıyor gibi bir şeyim. Yani sallıyorum, bildiğiniz sallıyorum. Yani zaten onlar da sallıyor, emin olun. En küçük değeri. Aynı soru. Bunun cevabı da 9. Ne dedi sana? 2 tane daire verdi. Şimdi yukarıda hikaye anlatacak sana. Aşağıda iki daire içerisine yazılmış sayıların çarpımı dikdörtgen kutunun içinde verilmiştir. Buna göre 4A artı 4B bölü 2'nin en küçük alabileceği değer kaçtır? Veya en büyük alabileceği değer. Biz burada en büyüğü bulmuştuk. Buradan da büyük yazalım madem. 4A artı 4B bölü 2'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın. Bunlara da 2 diyelim artık. 2 artı 2B bölü 2'nin alabileceği en büyük değer kaçtır diyelim. Bize artık burada hikayeyi verdi değil mi? Bize ne diyor? Şu dairelerdeki sayıları çarp, dikdörtgen içindeki sayıyı eşitle diyor değil mi? O zaman ne yapacağım? A ile B'yi çarpıp 8 eşitleyeceğim. Burada da bakın 2a artı 2b bölü 2a. 2 parantezinde a artı b bölü 2. 2'ler gitti. Cevap ne çıktı? A artı B. Aslında bize neyi soruyormuş? A artı B'nin en büyük alabileceği değeri soruyormuş. Aynı soru bakın. A çarpı B 8. A artı B'nin en büyük değerini soruyor. Ama bize bak bunu verdi. Arkadaşlar, yeni nesil matematikte önemli olan nedir? Anlamaktır. Yani sana soruda neyden bahsettiğini anlayamazsan hiçbir anlamı yok. Ve nasıl anlayabilirim dersen sana şunu tavsiye ediyorum. Kitap okuyacaksın. Kitap. Fark etmez. Roman olur, hikaye olur. İşte makale olur. Bakın makale olur. Deneme yazısı olur. Masal olur. Fark etmez. Okuyacaksın. Okuyacaksın. Peki okuyordum da ne olacak? Ne değişecek hocam? Ne değişecek? Düz okursan hiçbir şey değişmeyecek. Hiçbir fark yok. Şöyle yapacaksın. Mesela ben diyelim ki makale okumak istiyorum. Makale okuyacağım ya. Makale okuyacağım. Makalemi okudum. Okudun mu? Tamam. Arkadaşın sana senden önce o makaleyi okuyacak. Arkadaşın olur, abin olur, amcan olur, herhangi bir akraban olur, öğretmenin olur. Fark etmez arkadaşım. Sana bakın, sana sen okumadan önce o okuyup sana sorular hazırlayacak onun içine. İşte bu makalede ne anlatılmaktadır falan filan, böyle yazılı sorusu gibi hazırlayacak. İşte 10 soruluk, 15 soruluk hazırlayacak. Puanlama yapacak. Bildiğin yazılı gibi bir şey yapacak. Yani puanlama verecek. Birinci soruyu yaparsan 10 puan, ikinci soruyu yaparsan 20 puan falan filan. Tam puan 100 olacak. Normal yazılı gibi. Fark etmez. Arkadaşın olur, amcan olur, baban olur, annen olur. İşte kardeşin olur. Fark etmez yani. Bunu anlayan birisi, bilen birisi olsa yeter. Sana soru hazırlayacak. Soruyu hazırladı. Tamam. Sorular hazır. Sen makaleyi okuyacaktın değil mi? Okuyorsun makaleyi. Okuyorsun ama o makalenin altını çize çize okuyorsun. O makalenin altını çize çize okuyorsun. Tamam mı?
Yani aslında o makalede ne demek istediğini, hangi kişilerin olduğunu anlamaya çalışıyorsun. Bitirdikten sonra, makaleyi bitirdikten sonra ise o arkadaşının, abinin, herhangi birinin hazırladığı yazılı sorularına çözmeye başlıyorsun. Tamam mı? Çözmeye başlıyorsun. İşte iki soru. Başlangıçta mesela 10 soru sordu diyelim. Sen ikisini bilebildin. Tam puan ikisinden alabildin. Olsun. Diğer 8'ini neden yapamadın? Diğer 8'ini neden yapamadın? Onu araştıracaksın. Ve neden yapamadığını da makaleden öğreneceksin. Yani makaleyi tam anlamamışsın demektir. Çünkü bilgi sorusu gibi bir şey. Makaleyi anladın mı yapıyorsun. Tabii bu böyle. Şimdi bu böyle. Bunu her zaman yapacaksın. Bak, her zaman yapman gerekiyor bunu. Bir defa yapmakla olmaz. Her zaman yapacaksın bunu, tamam mı? Bak, her zaman yapacaksın. Her zaman yapmazsan olmaz. Yani arkadaşım, makale olur, deneme yazısı olur, roman olur, hikaye olur, masal olur, fark etmez zaten dedim sana. Yani anlaya anlaya ne yapacaksın? Yapmaya çalışacaksın. Yazılı sorularında yapmaya çalışacaksın. Bunu bir defa yapmayacaksın. Bunu sürekli her gün yap. Her gün, her gün. Her gün yap bak. En kötü ihtimal haftada 5 defa yap yani. Her gün, her gün yapmaya çalış. Her gün bir defa, her gün bir defa. Böylelikle senin anlama yetin gelişecek. Aklında daha kalıcı olacak. Yani bir şeyi okudun mu şıp diye anlayacaksın. Bu da yetmez. Yeni nesil matematik yapmak istiyorsan bunun yanında yapman gereken şey ne? Bunun yanında yapman gereken şey paragraf sorusu çözmek. Paragraf sorusu dediğim şu kadarcık mı paragraf? Hayır. Bu kadar. Kocaman bakın bu kadar. Bu defter boyutunda bakın. Ta buradan ta buraya kadar. Abartısız söylüyorum. Ta buradan ta buraya kadar olan paragrafları bulup onları çözeceksin. Böyle benim bu iki dediğim şeyi yaparsan eğer, ama bunları her gün yapacaksın. Tabi bunları yaparken matematik sorusu da çözeceksin. Konu eksiğin varsa konu eksiğini de tamamlayacaksın.
Bunların hepsini bir arada götürdüğün zaman temel kavramlar olur, sayı basamakları olur, bölme olur, bölünebilme olur, EBOB, EKOK, rasyonel, basit eşitsizlik falan filan. İlk 12 konu, ondan sonra problemler ve diğer konular işte kümeler, kartezyen, mantık, fonksiyon, polinom, ikinci dereceden denklem, permütasyon, kombinasyon, olasılık, binom falan filan. İşte bunları da ne yapacaksın arkadaşlar? Yapabilmeye başlayacaksın. Başlangıçta belki düşük yapacaksın ama bu dediğim şekilde gidersen, yani ben buradaki konuları öylesine yazdım. Ben buradaki konuların hepsini tek tek nasıl <laughs> yani çözeceğini açıklayamam zaten. Üslü sayılar böyle çözülür, köklü sayılar böyle çözülür. Bunların garantisi yok arkadaşlar. Çarpanları ayırma şöyle çözülür, oran orantı böyle çözülür, denklem çözme böyle çözülür, problem şu şekilde çözülür. Yok arkadaşlar, böyle bir şey yok. Bakın böyle bir şeyi gördüğünüz bir kanala da inanmayın zaten. İşte çarpanları ayırma böyle çözülür der. Ama denemede sana başka bir şekilde sorulur. Öyle kalırsın. Yapamazsın. Yani önemli olan bunlar değil. Konuları bildikten sonra yapman gerekenler şunlar. Söylediğim şeyleri tekrar buraya yazacağım. Yani söz uçar yazı kalır biliyorsunuz zaten. Bu yüzden bu yazıyı buraya yazıyorum. Kesin yapacaklarınız. 1. Makale, deneme yazısı, roman, hikaye, masal. Bunlar arkadaşlar. Makale, deneme yazısı, roman, hikaye, masal gibi şeyleri okuyup başka birine okuduğunla alakalı yazılı sorusu hazırlamanı isteyip Hazırlamasını isteyip ne yapıyorsun artık? O soruları çözmeye çalışıyorsun ve böyle her gün yapıyorsun. Bir gün değil arkadaşım. Her gün yapacaksın. Şimdi devam edelim. İkincisi neydi? İkincisi de işte neydi arkadaşlar? Paragraf. Defter boyutu kadar. Bak parantez açıyorum. Defter boyutu kadar. Neredeyse. Yani defter kadar büyük bulamayabilirsiniz. Ama defter kadar büyük olabilecek. Yani taburdan mesela taburdan buradan taburaya kadar, buradan taburaya kadar olabilecek paragraflar var. Ben biliyorum. Bunları çözeceksiniz. Bak paragraf çözeceksin. Defter boyutu kadar neredeyse. Üçüncü olarak yapman gereken de konu eksiklerini Stratejik Akademi'den veya diğer kanallardan kapat. Kendim bak direkt önermiyorum. Direkt benden izleyin. Bütün konuları benden izleyin. Başka kanallara bakmayın demiyorum. Onları da izleyin. Ben farklı bakış açısı katarım. Onlar farklı bir bakış açısı katar. Bütün hocaları, YouTube'daki bütün hocaları dinlemeye çalışın. Ben dahil, diğerleri dahil. Yani bizden ve diğerlerinden konu eksiklerini de kapat. İlk baş önemli olan bu zaten. Konuyu bilmedikten sonra bunların hepsi hikaye. Sen konuyu bilmiyorsan zaten yeni nesili bırak eski nesilde yapamazsın. Çünkü konuyu bilmen gerekiyor. Konuyu bilmeden eski nesilde yapamazsın. Yani bu konuları böyle tek tek yazmamın sebebi bunları tek tek işte oran orantı şöyle çözülür, denklem çözme böyle çözülür, köklü sayılar böyle çözülür. Bunların bir taktiği yok. Böyle bir taktik yok. Bu taktik sadece bu var. 3 tane bak. 3 taktik. 1, 2, 3. Bu 3 taktik önemli. Peki bunlar ne? Tekrar anlatıyorum. İyice anla diye. Kesin yapacaklar. Her gün. Her gün bunlar. Bunlar her gün yapılacak. Neymiş? Makale olsun, deneme olsun, işte roman olsun, hikaye olsun, masal olsun fark etmez. Bunlardan herhangi birini okuyup başka birine işte öğretmenine, arkadaşına, akrabana bununla alakalı, okuduğunla alakalı yazılı sorusu hazırlatmanı istiyorum. Ve bu yazılı sorularını da çözeceksin. Ne kadar doğrun var, ne kadar yanlışın var bunlara bakacaksın. Her gün böyle çöze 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 Böyle okuduğunu daha iyi anladığını sen de göreceksin. Birinci gün hiçbir şey anlamayacaksın belki. İkinci gün daha fazla anlayacaksın. Üçüncü gün çok çok fazla. Dördüncü gün çok çok daha fazla. Üstüne koya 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 maksimum düzeye ulaşacaksın. İkinci olarak da paragraf çöz dedim. Defter boyutuna kadar çöz. Yani neredeyse defter boyutu kadar olsun yani şu kadar, yani bayağı büyük olsun. Yani piyasadaki en uzun paragrafı olan yayını satın alıp çözmeye başla hemen. Hemen başla. Bugün bakın, bugün şu saniye. Konu eksiklerini bizim kanalımızdan veya demiyorum buraya, V diyorum. Bakın veya kelimesini söylemiyorum. Stratejik akademiden, yani bizden ve diğer kanallardan kapat. Yani ilk önce mesela bizden izle, sonra bizden izledikten sonra başka kanaldan izle. Sonra tekrar bize dön, tekrar bizden izle. Sonra bizim kanaldan çıkıp diğer kanaldan izle. Yani böyle git, git gel. Kanalları bir dolaş. İlk önce benden, sonra ondan, sonra ondan, sonra benden falan filan. En önemlisi de konu eksiklerini kapatmak dedim zaten. Yani bu üç şeyi bakın yapın. Bakın ben burada temel kavramlar nasıl çözülür dedim değil mi? Normalde ve şimdi dedim. Bu örnek olarak verdim. İşte nasıl sorulduğunu gösteriyorum size. Normalde A çarpı B eşittir 8 ise A artı B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır diye sorarken eskiden yani şimdi nasıl soruluyor dedim. Daire veriyor. Şöyle bir ok çıkartıyor. Burada dikdörtgen var diyor. Şuraya çarpı koyuyor. Bu ne demek oluyor? A çarpı B eşittir 8 demek oluyor. Olduğuna göre işte 2A artı 2B bölü 2. Burada da sana çarpanları ayırmayı bilmeni istiyor falan filan. İşte yoksa bunu yapamıyorsun. İşte arkadaşlar bu olayın çözümü bu. Yani sayı basamakları nasıl çözülürmüş? Böyle bir şey yok arkadaş. Böyle bir şey yok. Bu var. Bu 3 tane maddeyi öğren. Ve lütfen bakın seviye seviye kitaba. Seviye. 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 Senin böyle matematikte yani yeni nesille alakan yok. O yüzden kolay kitap bitir. İlk önce bir kolay kitap bitir. Sen zoru çözemiyorsun. Sen direkt zordan başlarsan yolun başında bu işi bırakırsın zaten. O yüzden ilk önce kolay kitap çöz ki yolun başında pes etme.
İkinci olarak da orta kitap. Sonra da orta kitap bitir. Orta kitaptan sonra ise en son zor kitap bitir. Zaten artık bunları bitirdiğin zaman artık yavaş yavaş senden olmaya başlayacak. Yani sen artık matematiği full'e yakın çekmeye başladığın zamanlar gelecek. Ama şu kesin yapılacakları da unutma. Şu 3 maddeyi sakın kafandan çıkarma. Bunları ne dedim? Her gün yap dedim. Bunları her gün yaparsan bak gerçekten geliştiğini göreceksin. Ve arkadaşlar her günde paragraf çöz dedim ya. Bu paragrafın yanında problem de çöz lütfen. Problem de çöz ki paragrafın yanında problem de çöz ki yani ne olsun artık yavaş yavaş işi oturtasın. Ama hocam ben hala problem çözemiyorum diyorsan ilk önce şu 3 maddeyi yap. Artık yavaş yavaş yeni nesili anlamaya başlayınca bu yap dediklerim sayesinde yeni nesili kavramaya, anlamaya, mantık ve muhakeme yürütmeyi öğrenmeye başladıkça da ne yapacaksınız? Artık bu 3 dediğimin yanında 4.'yü yani problemleri de ekleyeceksiniz. Bunları kesin her gün yapacaksınız. Yani buradaki konuların zaten hepsini birer birer bitireceksiniz. Bizim kanalımızdan olsun, diğer kanallardan olsun. Bu tüm konuları bitirin. Tüm konuları bitirin ve dediklerimi yavaş yavaş yapmaya başlayın. Arkadaşlar bakın. Anlamadığınız bir kısım varsa yorumlara yazın. Cevaplarım. Yorumlarınızın hepsi okunuyor. Anlamadığınız yeri bana sorun. O zaman görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.